Size tork ve güçten bahsedeceğim tekrar. Şimdi tork ve gücü bir önceki bölümde incelemiştik, demiştik ki torklu abimiz, kaslı güçlü abimiz Monsieur Zebellah. Bir tane de sivrisinek, sinek siklet abimiz var demiştik. O da hızlı. Bir de gücü tanımlamıştık. Gücün genel tanımı işte birim zamanda yapılan iş. Horsepower olarak burada kullanılan motosikletlerde, moto araçlarda kullanılan güç, o da yine birim zamanda yapılan iş. Fakat farkı ne? Hop. Farkı ne? Orada bir tanım, şöyle bir tanım var. 75 kilo, yani bir zat-ı muhterem kişinin ortalama kilosu 75. Bu arkadaşı bir saniyede 1 metre götürecek. Bu bir horsepower'dır dedik. Şimdi bu bir horsepower'ı geçen bölümde hem Monsieur Zebellah'a hem de Monsieur Sineksiklet'e çektirmiştik. Doğal olarak soru da geldi. <laughs> Dediler ki abi, dediler, tamam, bir tanesinin silindir hacmi daha geniş olduğu için torku da ötekine göre daha yüksek demiştik. Ama sen bunu anlatırken işte makara üzerinden anlattın. Bizimle makara mı geçiyor abi sen? O makara sistemi vites kutusu olmuyor mu abi? Dişli sistemi olmuyor mu? Sen bize onu tarif etmiş olmadın mı dediler. Doğru söylüyorsunuz. Vites kutusuyla iki ayrı, işte torku yüksek, bir de hızı yüksek. Hız ne yani, devri yüksek. Monsieur Sinek sikletin devri yüksek çünkü öyle tarif etmiştik. İki cihaz, iki motora da yükü çektirtmiştik. Şimdi ne farkı var? Niye arkadaş hızlı? Biz burada çekme hızımızı arttırmamıştık. Şimdi şöyle bir şey var. Monsieur Zebellah bir horsepower gücüyle iş yaparsa sıkıntı yok. 2 horsepower'la iş yaparsa sıkıntı yok. 3 horsepower'la iş yaparsa biraz sıkıntı var. Niye? Çünkü arkadaş kanatlı ya.
Kanatlı olduğu için o kollarını fazla hızlı kullanamıyor. 5 horsepower'ın üzerine çıkamıyor. Niye? Çünkü artık daha hızlı çekmesi gerekecek. 5 horsepower ne demek? Horsepower'ın tanımı üzerinden gidelim. Ne demişti? 75 kiloyu 1 saniyede 1 metre çekmek. 2 horsepower ne oluyor? 75 kiloyu 1 saniyede 2 metre çekmek. 3 horsepower 75 kiloyu 1 saniyede 3 metre çekmek. Bakın hızlandık. Yani hızımız arttı. Yükün hızı arttı. Anlatabildim mi? Yükümüz sabit ama yükümüze kazandırdığımız hız artıyor. Bir aracın horsepower'ı yüksekse yapacağı sürat de yüksek demektir. Sinek siklet abimize gelelim. Sinek siklet abimiz böyle hızlı çalışıyordu ya. Dolayısıyla 5 horsepower etti, 6 horsepower etti, 7 horsepower etti. Abimizin kanatları olmadığı için arkada Zebella abimiz olduğu gibi işte vücut geliştirip arkada kanatları açmadığı için kollarını daha rahat kullanıyor. Dolayısıyla daha hızlı çekebiliyor o ipi. Birinci bölümde bahsettiğimiz ipi. Ne oldu? Horsepower yüksek oldu. Peki şunu yapamazlar mıydı? Bir tane 800'lük motor düşün. Tek silindir. Bunu mümkün işte çok hızlı bir şekilde çalıştırtıp aynı zamanda da tek silindir olduğu için torku da yüksek olmaz mıydı? Tek silindirin devrini evet yüksek tutabilirsiniz. Devri ne değiştirecek? Şimdi bir soru daha gelmişti, oraya geleceğiz. Dedik ki abi dedik, sen torku tanımlarken demiştin ki kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani dönme momenti demiştin. Ama anlattığın şeyde dönmeyle ilgili hiçbir şey yok. Dönen hiçbir şey yok. Zebelli abi kollarını çekiyor. Pistondan bahsettin. Pistonun dedin hacmi yüksek olursa torku da artacak. Çünkü yüzey alanı etkiyen, patlamada etkiyen kuvvet artacak dedin. Nerede bunun dönme momenti? Nerede? Krankta. <laughs> Bir el koluyla kranka bağlanıyoruz ya. Krankta biliyorsunuz merkezden kaçık bir noktaya bağlanıyor. Daha eski motorlarda tambur şeklinde vardı ya da tanımlarda vardı. Şimdi o tamburun tamamını kaldırdılar. Pistonun, yani biyel kolunun, piston kolunun kranka bağlandığı noktanın tam karşısına Eşit yükte bir parça koyuyorlar. Şimdi ben bir fotoğraf da bulup gösteririm size onu. Hatta bulabilirsem video bulurum. Yük azaltıyor karşısına koyduğu yükle. Yani dönmesini kolaylaştırıyor falan filan. O detaya girmeyeyim. Crank milinin merkezinden ne kadar uzaksa ne oldu? Kuvvet çarpı kuvvet kolu. Kuvveti kim sağlıyordu? Piston patlama olduğu zaman bir F kuvveti oluyor. İttiriyor. Kim ittiriyor? Biyel kol ittiriyor. O nereye gidiyor? Crank da ekseni kayık olarak bağlandığı noktadan crank'a dönme için F kuvvetini veriyor. İşte crank milinde biyel kolunun bağlandığı uzaklık artarsa ne demiştik? Herkes birbirine işaret atıyor. Çalışıyor lan bunlar. <laughs> Biz de salak gibi selam veriyorlar diye mi atladık yoksa? Biz selamımızı verelim de. Tekrar edeyim. Kısaca biyel kolunun crank miline bağlandığı uzaklık kuvvet çarpı kuvvet koluydu. İşte kuvvet kolu o uzaklık, biyel kolunun crank ekseninden ne kadar uzak olduğu etkiyor. Bu ne demek? Piston yani biyel kolunun uzun olmasını gerektirecek. Bu yolun uzaması devrin düşmesine sebep oluyor. Yani düşük devirde, daha doğrusu devrin yükselememesine sebep oluyor. Belirli bir miktar yükselebiliyor, daha ötesine gidemiyor. Çünkü yol uzun. En azından biyel kolu daha kısa olan arkadaşa göre, motora göre daha uzun bir yol kat ettiği için o piston, biyel kolu daha kısa olan arkadaşa göre daha uzun süre yol alıyor. Dolayısıyla RPM yani devri, motor devri, birim zamandaki dönme sayısı RPM. Şimdi biyel kolu kısa olursa, yani piston kolu kısa olursa, kranka bağlı olan, yol kısaldığı için birim zamanda daha fazla patlama yapabilecek diğerine göre. Bir saniyedeki patlama sayısı biyel kolu uzarsa daha az, diğer kolu kısa olursa pistonun gideceği mesafe daha az olacağı için hücreye, patlama hücresine tekrar geri dönüp havayı sıkıştırması için daha kısa bir zaman var demektir. Yani motorumuzun devri yüksek olacak demektir. Ne kazandık?
Ne kaybettik? Bir el kolu uzarsa devrimiz düşüyor, torkumuz artıyor. Diğer kolu kısalırsa motor devrimiz arttığı için horsepower'ımız yükseliyor. Ama neymiş? Bir tane tek silindir 800'lük motor yapıp bunda hem hem güç hem de şey yapamıyormuşuz. Tork yapamıyormuşuz. Aa işte bu arkadaş 250'lik ama çift silindir. Biyel kolu 200'lüğe göre daha kısa. O yüzden bunun motor devri mesela 15.000'e kadar gidiyor aslında. Ben kesme şeyini 14.500'e düşürmüştüm. Onu tekrar 15.000'e çıkartacağım. Düşün 15.000 devir yapıyor. Maksimum gücü 12.000 devirde. 200'lük işte Toki'de Pulsar var. Ona baktım. Fena değil hani şeyi, motor devri. Yanlış hatırlamıyorsam işte ya genelde işte torku yüksek olanlarda 8000 falan maksimum tork. Bunda maksimum tork 10.000'deydi. Diğerlerinde 8000, 6000, 7000 o civarlarda. Maksimum güç de işte 9000, 8000 o civarlarda oluyor. Şimdi artık güç ve torkla ilgili kafamızda bir soru işaretinin kalmamış olması, anlamış olmamız gerekiyor. Hadi bakalım bir başka konuda buluşup yeniden. Yine güzel bir tarifte bulundum galiba. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum lan ben.